Sevgili gençler, bugün size kimyasal kinetik soru ve çözümlerini anlatacağım. Soru 1. Hidroiyodik asitin ayrışma reaksiyonunun aktivasyon enerjisi 182 kJ bölü moldür. T1 sıcaklığı yani 700 santigrat derece sıcaklıktaki hız sabiti 1.57 çarpı 10 üzeri eksi 3. T2 sıcaklığındaki hız sabiti ne kadardır? Çözüm 1. Öncelikle sıcaklıkları Kelvin'e çeviririz. T1 sıcaklığı 973 Kelvin olur. T2 sıcaklığı 873 Kelvin olur. Yukarıdaki verilen değerleri reaksiyon hız sabitinin sıcaklıklara bağlı olarak hesaplandığı bu formülde yerine koyarız. Ve sonuçta T2 sıcaklığındaki hız sabitini 1.19 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak buluruz. Soru 2. Aşağıdaki deneylerde reaksiyona giren maddelerin konsantrasyonlarının değişimine bağlı olarak reaksiyon hızları ölçülmüştür. Bu sonuçları kullanarak reaksiyonların hız ifadelerini bulunuz. Çözüm 2A. A artı B eşittir C reaksiyonun hızlarının ölçüldüğü deneyler burada görülmektedir. Bu reaksiyonda reaksiyona giren maddelerin derişimlerinin değiştirildiğinde reaksiyon hızında değişme olmadığı için bu reaksiyonun hızını veren ifade eşittir K şeklindedir ve 0. dereceden reaksiyondur. Çözüm 2B. X artı Y'nin eşittir D'ye dönüştüğü reaksiyonun hızlarının ölçüldüğü deneyler aşağıda verilmiştir. Bu deneyler sonucunda X maddesinin konsantrasyonu 2 kat artırıldığında reaksiyon hızında bir değişme gözlenmemiştir. Y maddesinin konsantrasyonu 2 kat artırıldığında ise reaksiyon hızı 2 kat arttığı için reaksiyon hız ifadesi K çarpı Y'nin konsantrasyonu şeklindedir ve birinci dereceden reaksiyon olduğu görülmektedir. Çözüm 2C. M artı K'nın Z'ye dönüştüğü reaksiyonun hızlarının ölçüldüğü deneyler aşağıda verilmiştir. Bu deneyler sonucunda da reaksiyona giren her iki madde M ve K'nın konsantrasyonu iki katına çıkarıldığında reaksiyon hızı da iki kat artmaktadır. Bu nedenle ikinci dereceden reaksiyondur ve reaksiyon hız ifadesi K çarpı M'nin konsantrasyonu çarpı K'nın konsantrasyonları şeklindedir.
Çözüm 2D. P artı R'nin T'ye dönüştüğü reaksiyonun hızlarının ölçüldüğü deneyler aşağıdadır. Bu deneylerin sonucunda da P'nin konsantrasyonu 2 katına çıkarıldığında reaksiyon hızı 3 olup R'nin konsantrasyonu 2 katına çıkartıldığında reaksiyon hızı 2 olmaktadır. Sonuçta bu reaksiyon 3. derecedendir ve reaksiyon hız ifadesi K çarpı P'nin konsantrasyonu çarpı R'nin karesi şeklindedir. Soru 3. A artı B'nin C'ye dönüştüğü reaksiyonda A ve B maddelerinin konsantrasyonlarına bağlı olarak reaksiyon hızlarının ölçüldüğü deneyler aşağıda görülmektedir. Bu reaksiyon hız sabitini hesaplayınız. Çözüm 3. 1 ve 3. deneylerde A'nın derişimini sabit tutup B'nin derişimini 2 kat artırdığımızda reaksiyon hızı 8 kat arttığı görülür. İkinci ve dördüncü deneylerde A'nın konsantrasyonu sabit tutulduğunda B'nin derişimi 2 katına çıkarılırsa reaksiyon hızı 4 kat artar. Sonuç olarak bu reaksiyonun hız ifadesi K çarpı A'nın konsantrasyonu çarpı B'nin konsantrasyonunun karesidir. Ve 3. dereceden bir reaksiyondur. Bu reaksiyonun hız sabitini hesaplarsak sonuçta 250 olarak buluruz. Soru 4. A artı B'nin C'ye dönüşüm tepkimesi için tabloda verilen kinetik değerlerden faydalanarak tepkimenin hız denklemini yazınız ve tepkime hız sabitini hesaplayınız. A ve B'nin molar derişimlerinin değişimine bağlı olarak reaksiyon hızları da ölçülmüş ve tabloda görülmektedir. Çözüm. 1 ve 2. deneylerde A'nın derişimini sabit tutup B'nin derişiminin 2 kat artırdığımızda reaksiyon hızı 2 kat arttığı görülür. İkinci ve üçüncü deneylerde B'nin konsantrasyonu sabit tutulup A'nın derişimi 2 katına çıkarılırsa reaksiyon hızı 2 kat artar. Sonuç olarak bu reaksiyonun hız ifadesi K çarpı A'nın konsantrasyonu çarpı B'nin konsantrasyonu şeklindedir. Ve ikinci dereceden bir reaksiyondur. Bu reaksiyonun hız sabitini hesaplarsak 0.15 mol üzeri eksi 1 desimetre üzeri eksi 3 dakika üzeri eksi 1 olarak sonuca varırız. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.